Herkese merhaba. Bugün arkadaşlar Akademik Arapça 14. dersten devam ediyoruz. Nahiv kısmından. El fiilul mudari'u, muzari fiil. Muzari fiili önceden gördük arkadaşlar çekimini. Burada biraz daha açıklamasını vermiş sadece. El emsiletu örnekler. Yeşrahu el veledu el işkale li validihi. Yeşrahu arkadaşlar burada bir muzari fiil. Muzari fiili biz nasıl ayırıyorduk arkadaşlar? Mutlaka başında muzarat harfi dediğimiz harflerden birisinin olması gerekiyordu. 4 tane muzarat harfimiz vardı bizim. Elif, Y, T ve Nun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Y ile başlamış. Kişi zamirinin çekimine göre arkadaşlar ilk harfleri, muzarat harfleri kişi zamirine göre değişecek. Yeşrahu el-veledu. El-veledu burada fail olarak gelmiş. Failimiz arkadaşlar gizli zamir olsaydı huve'ye denk geleceğinden dolayı bu da huve'ye göre çekimlenmiş. Dolayısıyla yeşrahu olarak gelmiş. Yahfazu Umaru, Ömer ezberliyor. Yine aynı şekilde huve'ye göre çekimlendiğinden dolayı muzarat harfimiz burada y olarak gelmiş. Yahfazu ezberliyor. Tahki el ummu T gelmiş. Neden? Çünkü el ummu müzekker gibi görünse de anlam olarak arkadaşlar dişil olduğu için anne anlamına geldiğinden dolayı dişile göre çekimlenmiş, müennese göre çekimlenmiş. Dolayısıyla ilk harfimiz burada T, tahki, konuşuyor, anlatıyor. Tuhibbu Leyle, Leyla seviyor. Yine arkadaşlar müenneslerde T geldi. Müzekker mufretlerde arkadaşlar Y geldi. Akra'u kısasa el enbiyai kulle yevmin. Akra'u muzarat harflerimizden bir tanesi de arkadaşlar elif idi. Elif geldiği zaman ben zamirine göre konuşulduğunu anlıyorduk. Akra'u okuyorum. Ve diğer bir muzarat harfimiz nun arkadaşlar. Bakın 4 tane muzarat harfimiz var dedik. Y, T, elif, nun. Nestemi'u işitiyoruz, duyuyoruz, dinliyoruz arkadaşlar. Nunla başlayınca da fiilimiz biz anlamını veriyor. El fiilul mudari'u muzari fiil huve fiilun yedullu alel hadesi fi zemenil hadır. Şimdiki zamanda olan olayları gösterir muzari fiil. Evul mustakbel ya da gelecek zamanda olan olayları gösterir. Vel Fi hâzihil hal en yekûne mesbukan bis-sini lil mustakbel el karib. Yakın zamanda, yakın gelecek zaman için arkadaşlar sin, şurada sin yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sin harfi eklenir. Ev sevfe lil mustakbel el ba'id ya da uzak gelecek için sevfe eklenir. Örneklerine bakacağız birazdan. Misalun örneğin yansuru yardım ediyor. Yefrahu seviniyor. Yekrumu ikram ediyor. Yukrimu <clears throat> ikram ediyor. Yetekellemu konuşuyor. Yestağfiru tövbe ediyor. Yeşteriku katılıyor. Yestaiddu validi lissefer. Babam yolculuk için hazırlanıyor. Seyestaiddu. Bakın başına S geldiği zaman muzari fiilin başına yakın gelecekten bahsediyor. Ama sevfe gelirse muzari fiilin başına o zaman da uzak gelecekten bahsediyor arkadaşlar. Seyestaiddu validi lissefer. Babam yolculuk için hazırlanacak. Bu bugün, yarın için söylenen bir şey ya da bu hafta için. Savfe yestaiddu validi lissefer. Babam yolculuk için hazırlanacak. Bu da bir ay sonra, 2 ay sonra gibi anlaşılabilir. Uzak gelecek için sevfe, yakın gelecek için ise arkadaşlar s'yi muzari fiillerin başına getiriyoruz. El fiilul mudari'u mu'rabun. Muzari fiil muğreptir. Yani son harekesi değişkendir arkadaşlar. Ve yekunu merfu'an ize lem tesbikuhu ihda edevatin nasb ev cezim. Cezim ya da nasb alametlerinden herhangi biri gelmedikçe merfudur arkadaşlar ve muğreptir. El fiilul mudari muzari fiil el hadiru el mustakbelu. El hadir şimdiki, el mustakbel gelecek. Yefhemu anlıyor şimdiki zaman. El mustakbelu gelecek zamanda nasıl kullanıyoruz bunu? Seyefhemu anlayacak, yakın gelecek. Sevfe yefhemu anlayacak. Bu da uzak gelecek arkadaşlar. Enşi'i cümelen fevkal misal vifkal misal pardon. La yucedu fi ceybi talibi nukudun. Öğrencinin cebinde para yok. Seyehuzu talibu nukuden min ebihi. Öğrenci babasından para alacak. Bunun gibi şuradaki cümleleri arkadaşlar tamamlayacağız. Gelecek zaman ile tamamlayacağız. La yucedu inde Leyla seyyaratun. Leyla'nın arabası yok. Sevfe teşteri Leyla seyyareten. Leyla bir araba alacak.
La yucedu fi beyti Hadicete hubzun. Hatice'nin evinde ekmek yoktur. Ne diyeceğiz? Sete'huzu, yakın geleceği kullanacağız arkadaşlar ekmek için. Sete'huzu Hadicete hubzen li beytihe. La yucedu fi seyyareti ma'un. Arabada su yok. Ne diyeceğiz? Seyeşteri er-raculu ma'en li seyyareti, pardon ma'en diye bitirelim. La yucedu fi beyti Mes'ud taviletun. Mesud'un evinde masa yoktur. Sevfe belki uzak gelecekte alacaktır. Sevfe yeşteri Mes'ud tavileten ile beytihi. La yucedu fil hadikati eşcarun. Bahçede ağaç yoktur. Bahçede ağaç yoktur. Ne diyeceğiz? Sevfe yeşteri ebi eşcaran lil hadikati. La yucedu fi hatif Hasan rasid. Hasan'ın telefonunda kontör yoktur. Seyeşteri Hasan rasidan li hatifihi. İkra'in nasıl ati thumme istahrici el fi'l mudari vel mef'ul bih. Okuyup muzari fiil ve mef'ulün bihleri belirleyeceğiz. Testaykuzu Hadicetu kulle yevmin bakiran tusallil fecra ma'a sadikatiha thumma takra'ul Kur'ane. Tekulu Hadicetu turattibu kulle bintin serireha ve gurfeteha thumma tucahhizul benatu el fatura. Netenavvelul fatura ve ba'de zalike nahrucu minel beyti ila mahattatil hafilati. Tentazirul hafilete iddete dakaiqa. İndema te'til hafiletu nerkebu ve nezhebu ilel camiati. Testaykuzu muzari fiil. Arkadaşlar <clears throat> tusalli muzari fiil. Zaten muzari fiilleri tanıyoruz artık. Önceki derslerde de işlemiştik. Takra'u, takulu, turattibu, tucehhizu, netenevvelu nunla başlamış. Nahrucu, nentaziru, nezhebu.
Evet. Havvilil ef'alil atiyete ilel mudari thumma da'iha fi cümletin. Nacaha yencahu. Yencahu talibu fil imtihan diyebiliriz. Taalleme öğrendi. Yeteallemu el veledu ed derse diyebiliriz. Harace çıktı. Yahrucu el ebu minel beyti sabahan. Hazine üzüldü. Yahzenu tahzenu el ummu anne üzülüyor. Tafe yetufu el huccac el Kabe. İhtari el icabete sahiha doğru cevabı işaretle. 3 tane şıktan arkadaşlar seç demiş. Ahmedu thiyabehu. Ahmet olduğu için zaten bizim muzari fiilimiz huve'ye göre çekimlenmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla Y ile başlaması gerekiyor. Kız olduğu zaman da Büşra gibi ikinci şıkta arkadaşlar. Kız olduğu zaman da hiye'ye göre çekimlendiğinden dolayı muzari fiilimiz, bizim muzari fiilimiz T ile başlayacak. Evet. Şimdi yunazzifu Ahmedu thiyabehu anlamını bilmemize gerek yok. Temizliyor yine de söyleyelim. Büşra yedahe tagsilu. Bakın direkt tagsilu'yu bulduk. Es-sayyadu. Sayyad avcı. Ne yapıyor? Y ile başlaması gerekiyor. Muzarit harfimiz Y olması gerekiyor. Yani yenzuru. Halidun yugliku. Et-tıflu yine Y ile başlaması gerekiyor. Yenamu. El-maridu yeşrabu. Rettibi el kelimatil atiyete litusbiha cümelen mufideten. İlk başta arkadaşlar cümle kurarken fiili getirelim. Daha sonra fiili yapan kişiyi getirelim. Yani faili, en son olarak da mef'ulün bihimizi getireceğiz. Yeksiru et-tıflu ezzucace diyebiliriz. Teşteri sena hakibeten. Yeftahu Muhammedun en-nafizete. Seyeşrabu el-ebu el-kahvete diyebiliriz. Beyyini nev'il fi'li fil cümel atiye kema fil misal. El misal teskunul ailetu fi Ankara. Bu cümlelerdeki bu cümlelerde bulunan fiilleri bulup çeşitlerini yazacağız arkadaşlar. Şimdi teskunuyu vermiş fiil olarak. Teskunu çeşidini belirtmiş. Mudari'un, muzari fiil. <clears throat> Uhibbu, bunu da fiil olarak yazabiliriz. Uhibbu mudari'un. Kara'e madin, ekelet madin, yetecevvelu <clears throat> Geziyor. Mudari'un. Teçtehidu mudari'un. Takdiye mudari'un. Saret madi diyoruz. Şimdi ne yapacağız? Mazi fiilleri havvilil ef'alil madiye elleti tahtaha hattun ila ef'alil mudari'a. Evet, muzari fiile çevireceğiz arkadaşlar. Buradaki mazi fiilleri. Adet Selme ile beytihe, taudu Selme ile beyti, celse Ekrem alel maide, yeclisu Ekremu. Ekrem'den dolayı arkadaşlar Y oldu. Y ile başladık muzari fiilimize. Bede'e, yebde'u diyoruz. Diğerleri aynı. Şareket Leyle, tuşariku Leyle. Mâze faalte fil mesai? Mâze tef'alu? Ente'ye göre çekimliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla T ile başlıyoruz. Saattu ummi. Anneme yardım ettim. Anneme yardım ediyorum demek için muzari fiilimizin ilk harfi elifle başlaması gerekiyor. Usaidu ummi. Namel validu. Baba uyudu. Baba uyuyor diyeceğiz. Huve'ye göre çekimleyeceğiz. Yenamu el veledu. El validu. Pardon. El validu. Şimdi burada ne yapacağız? Havilil ef'alil mudari'a ile ef'al madiye. Evet, muzari fiilleri şimdi de mazi fiile çevireceğiz. Yebde'u Muhammed bidiraseti fil mese. Muhammed akşam derse başlıyor. Evet, yebde'uyu bede'e olarak mazi fiile çevirdi. Yuhmilu et-talibu dersehu ehmele diyebiliriz arkadaşlar. Yuhmilu'nun mazi çekimi. Yadhaku gülüyor. Dahike diyebiliriz. Testerihu Aişe. İsterahat Aişe. Tehaddesel ibnu. Haddesel ibnu. Yeşteri Kasım hudaran. İştara Kasım. Uşahidu tilfize filmese. Şahettu mazi fiili bu şekilde çevirdik arkadaşlar. Parantez içerisindeki kelimeleri cümlemizde kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ra'a Muhammed sadikahu emsi. Dün Muhammed arkadaşını gördü. Haddese konuştu. Haddese Muhammed sadikahu emsi. Dün Muhammed arkadaşıyla konuştu. Gaden kelimesini getirirsek yarın anlamına geleceğinden muzari fiile dönüştürmemiz gerekiyor. Yara Muhammedun sadikahu gaden ya da seyara Muhammedun sadikahu gaden diyebiliriz.
Yükellimu'yu getirelim. Yükellimu Muhammedun sadikahu nokta yapabiliriz. Emsi dün demek arkadaşlar. Gibi bu cümleleri değiştirebilirsiniz. Şuradaki parantez içerisindeki kelimelerle. Burada da parantez içerisindeki zamirlere göre tekrardan çekimleyeceğiz arkadaşlar. Cümleleri oluşturacağız. Entuma, huma. Şimdi ilk önce şunları okuyalım. Ente, hiye, tetehaddesu ma'he, hani ders. Ente'yi vermiş, sen konuşuyorsun. Hiye'yi vermiş, onunla. Hani ders, ders hakkında onunla konuşuyorsun. Ene etehaddesu. Ben konuşuyorum. Ene'yi burada fiilde kullanmış. Ma'ke. Burada da muttasıl zamir olarak kullanmış arkadaşlar. Birincisini fiil için kullanacağız. İkinci mavileri de muttasıl zamir olarak kullanacağız. Aynı cümlelerde. Aynı cümlede. Entuma ve hum zamirlerini vermiş. Entuma'yı biz burada fiile kullanacağız. Hum'u da arkadaşlar dediğim gibi muttasıl zamir olarak kullanacağız. Entuma'da nasıl çekimleyeceğiz? Tetehaddesani ma'hum. Hani ders. Evet. Entuma'ya göre buradaki fiilleri çekimledik arkadaşlar. Tetehaddesani. Hum'u da muttasıl zamir olarak ma ile kullandık. Ma'hum. Huma, entuma. Huma'yı tekrar konuşmak fiiline göre çekimleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz bunu? Yetehaddesani. Yetehaddesani ma'kuma. Ma'kuma hani ders. Huma göre çekimlersek fiilimizi yetehaddesune ma'kunne hani ders. Huve'ye göre çekimlersek yetehaddesu. Ene'yi de arkadaşlar muttasıl zamir olarak kullanacağız. Ma'i yetehaddesu ma'i hani ders. Hiye tetehaddesu, o konuşuyor. Kiminle? Enti, seninle. Ma'aki hani ders. Nahnu, biz. Netehaddesu ma'akum, sizinle konuşuyoruz. Hani ders, dersim. Evet. Humda arkadaşlar ma'hum dedik. Entuma ma'kuma, entunne ma'kunne, ene ma'i, enti ma'aki, entum ma'akum.
Burada da irab var arkadaşlar. İrabul fiilil mudari, muzari fiilin irabı. Örnek vermiş. Yenzilul matar. Yağmur yağıyor. Yenzilu fiilun mudari'un. Yenzilu muzari fiil merfu'un merfu. Ve alametu raf'ihi ed-damme. Ref alameti damme. Arkadaşlar muzari fiilin murebt muzari fiil. <clears throat> Bunu unutmayalım. El mataru yağmur, failun fail, merfuun ve alametu raf'ihi ed-damme. Ref alameti damme. Arkadaşlar diğer örnekleri de aynı şekilde şu cümleleri yazabilirsiniz direkt. Yafrahu şuraya yazıyoruz. Yafrahu fiilun mudari'un merfuun ve alametu raf'ihi ed-damme. El mataru yerine et-talibu'yu yazacağız. Failun merfuun ve alametu raf'ihi ed-damme. Bunu da aynı şekilde yapabiliriz. Evet. Bakalım hala devam ediyor. Alıştırmamız var daha. Tercimi el cümelil atiyete ile lugati Türkiye, Türkçe'ye çevir. Yestakbilur raculu ed-duyufe. Adam misafirleri karşılıyor. Seezhebu ile suq gaden. Yarın çarşıya gideceğim. Safe ya'rifu el hakikate. Gerçeği bilecek. Yadhaku Yusuf fis saffi. Yusuf sınıfta gülüyor. <clears throat> Arkadaşımı yarın ziyaret edeceğim. Seezuru sadiki gaden. Ahmet çok su içiyor. Yaşrabu Ahmedun ma'en kesiran. Öğrenciler sınava hazırlanıyorlar. Yectehidu et-tullabu ya da ne diyebiliriz? Tamam, yectehidu et-tullabu lil imtihan. Bayan doktorlar hastanede buluşuyorlar. <clears throat> Tukabilu et-tabibat fil musteşfe. Siz de kendinize göre çevirebilirsiniz. Çevirisini yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi Arapça öğrenmeler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ma'selame.